Kebapta, ciğerde son nokta Urfalı Hacı Usta. Şimdi de Zirve Lezzetler bölümümüzün bu haftaki konuğu Beylikdüzü'ndeki yeriyle Urfalı Hacı Usta diyor. Hacı Usta'nın mis kokulu mekanının öyküsüne gidiyoruz.
Hacı Usta, Hacı Usta. Hem ismi Hacı Usta hem de dükkanımızın ismi Urfalı Hacı Usta değil mi?
Sağ olun. Evet, evet. Aynı. Aynı, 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 aynı.
Hoş geldiniz programımıza, merhaba.
Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi Urfalı Hacı Usta'ya gelmek için bir defa İstanbul'a gelmeniz gerekiyor. Beylikdüzü'ne gelmeniz gerekiyor. Spesiyallerimize şöyle bir baktığımızda Urfa'nın tabii tatları, lezzeti apayrı bir şey ama neler karşımıza çıkıyor? Yani biz buraya geldiğimizde ne yiyelim en çok?
Şimdi biz zaten babadan dedede bizim kendi mesleğimiz. Ben yani biliyorsun bu mesleğe getirmek için ben bulaşıktan.
Evet.
Bulaşıktan alttan geldik buralara çok şükür.
Harika. Evet.
Ee, bin dokuz yüz otuz sekizde dedem kurmuş bunu Urfa'da. Biz de e, seksen dokuzda İstanbul'a biz geldik. Ondan sonra biz bir başladık. Dört masayla başladık. Allah'a çok şükür şimdi üç tane şubemiz var. Biz burada zaten ilk başladığımız ciğer ve patlıcanlı. Bizim Urfa'da özellikle mesela saat beşte gidersin, sabah beşte ciğer. Yani bizde kahvaltı kültürümüz yok. Bak ciğer gidiyorsun.
Sabahleyin ciğerle açıyoruz böyle güne. Güne ciğerle başlıyoruz.
Evet. Ondan sonra öğleyin patlıcanlı kebap. Patlıcanlı kebabın yanında işte bu mezeler geliyor. Şimdi bu bostana. Bostana bizim, evet bizim Urfa'da her yemeğin yanında mutlaka bu yapılır.
Bostana. Neyden yapılıyor bu?
Şimdi bostan de-, demek zaten bostanda olan hepsi var içinde. Onun içinde nar var, nar bekmezi var, şalgam var, limon tuzu var, Urfa biberi var, isot.
Atom var yani.
Evet, isot.
Topu topu bir dilim kuru ekmek kavgası.
Şimdi ama ben şunu söylemeden geçemeyeceğim. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden.
O Urfalıyam ezelden göynüm geçmez güzelden göynüm geçmez güzelde vay.
Vay işte.
Am olasan Ömer Paşam olasan Ömer. Bu türkü zaten bu için çıkmış. Köfte yoğururken bu işi yapılıyor.
Çok güzel. Evet. Herkesi de buraya davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Ben teşekkür ederim.